Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün el kalıbından ağaç yapacağız. Malzemelerimizi sayıyorum. Kahverengi boya, kurşun kalem, renkli kağıtlar, uhu, düz beyaz kağıt. Şimdi önce ben buraya elimi çizdim. Bu 5 metre kısma kadar bileğimi de şöyle çizdim şöyle. Elimi ve bileğimi şu 5 metre olana kadar çizdim. Şimdi bunu kahverengi boyadım. Şimdi şu şekilde elimi hemen makasımı alarak keseceğim. Şimdi makasımı aldım ve elimi kesiyorum. Elimi 5 metreyi de boyadığım için 5 metre olan kısmını da keseceğim. Öp, yapamadım. Şimdi kesiyorum hemen ben elimi. Bu arada ben biraz karalayarak boyadım. Neden boyadığımı açıklıyorum. Çünkü zamanım yetişmiyor. Zamanım yetişmediği için bazen karalayarak boyayabiliyorum. Eğer sizin daha zamanınız varsa ya da başka bir gün yapabilirsiniz. Zamanınızın olduğu gün ya da bugün yapabilirsiniz. Şimdi ben kesiyorum elimi. Şimdi ben elimin birçok kısmını kestim. Hemen kesiyorum diğer kısmını da sizi bekletmemek için acele etmeye çalışıyorum. Düzgünce kenarlarından kesiyorum ama. Yani çalışıyorum kesmek. Olmuyor olabilir ama. Şimdi hızlıca kesiyorum. Evet, şu kağıdımı hemen buraya bırakayım. Boyadıktan sonra şu şekilde kestim kağıdımı. Şimdi bu kağıdımın öncelikle bu 5 metre olan olacak dediğim kısmını bir saniye açıp Bu 5 metre olacak dediğim kısmını birbirine yapıştırıyorum. Şu şekilde. Yuvarlak bir şekilde birbirine yapıştırıyorum. Elim yapıştırıcı oldu. Bir saniye. Bir saniye bekleyebilirsiniz değil mi? Hemen videodan çıkmayın lütfen. Umarım çıkmazsınız. Zaten çıksaydınız bu sözlerimi duyamazdınız. Neyse, şimdi ben hemen uhumu koydum. Uhumu buraya sürdükten sonra, bu arada gördüğünüz gibi iç kısmına değil dış kısmına sürdüm bunu. Şimdi bunun iç kısmına yapıştırıyorum, bu dış kısmına. Olabildiğince bol sürmeye çalışıyorum. Yani benim uhum bittiği için diyeceğim ama yeniden sürmem gerekiyor. Çok ama çok üzgünüm. Piritle yapmanız gerek aslında bunu ama benim piritim olmadığı için uhuyla yapmak zorunda kalıyorum. Bunu piritle yapmanız gerek asıl. Bakın şimdi piritiniz olursa ve uhuyla yapmayın, tamam mı? Şimdi bunu biraz burada basılı tutuyorum ki iyice yapışsın ve ayakta durabilsin. Şimdi ağacımı koyduğumda gördüğünüz gibi biraz ayakta duruyor yani. Şimdi ağacımı kenara bırakıyorum. Kış ağacına benzedi biraz, hani kışta ağaçların yaprakları dökülür ya. Ama şimdi öyle olmayacak. İstediğimiz dileğini getiren, ya pardon, istediğimiz dileği yapan bir ağaç olacak. Şimdi öyle dediğime bakmayın. <laughs> Şimdi kağıtları şu şekilde tutup alıyorum, renkli kağıtlarımı. Renkli kağıt olmak zorunda değil de yani renkli kağıt daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Simli kağıt da olabilir. Neyse. Şimdi buraya önce ben birkaç şey çizeceğim. Mesela bir tane kalp çizeyim. Kalemin ucu kırıldı. Pardon. Öp, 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 öp. Şunu alalım. Şimdi ben buraya bir tane kalp çizeceğim.
Bu arada kağıtları kesinlikle şu şekilde birleşik tutuyorum ki kesebileyim aynı anda. Böyle tek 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 kesersek çok uzun zaman sürer. Neyse, hemen vakit kaybetmeden devam ediyorum. Bir tane elma çizeyim. Elma ağacı da olsun. Yaprağını da çizeyim şöyle. Ben ne çizeyim? Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Değişik bir yıldız çizeceğim. Yıldız olmayabilir bu. Değişik bir şey çizeceğim diye. Çünkü yıldız olmayacak. Evet, ben 3 tane şey çizdim böyle. Hemen göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Siz istediğiniz şeyi çizebilirsiniz. Yani benim gibi benim çizdiklerimi çizmek zorunda değilsiniz illa çocuk. Pardon, çocuklar diyordum. Benim çizdiğimi çizmek zorunda değilsiniz illa. Ay. Kalbim biraz yanlış yaptım galiba ama olsun. Arkadaşlar bu kadar kalın kağıtlar seçmedim ben. Hani bir kere yumurtada seçtiğim kadar kalın. Neden seçmedim? Çünkü kalın olunca hiçbir şey yani kesemiyorum. Çok zor kesiliyor. Kesinlikle kesilemiyor yani. Ben 4 tane kağıt seçmek istedim. Siz daha kalın yaparsanız muhtemelen kendiniz kesemeyeceksiniz. Ben bir de hızlıca kesince daha böyle sert olmuyor. Şimdi elmayı nasıl keseceğimi bilmiyorum. Şöyle mi yapsam? Yaprağını falan yaptım ya. O yüzden biraz zor oluyor. Siz elma yapacaksınız, yaprağını yapmayın, tamam mı? Çok zor kesiliyor. Siz kesemezsiniz. Hele bir de kalın kağıt yapsanız ne kadar zor olur. Ne kadar zor olur bilemezsiniz. Neyse. Şimdi ben elmalarımı da kestim. Kalplerimi de kestim. Şimdi diğerlerini de keseceğim dedim ama galiba bir tane yeşil kalp uçtu. Evet, aldım. Şimdi bir tane yıldıza benzeyen güneş gibi bir şey çizmiştim. Gördünüz. O kaldı. Onu da kestim ve yapıştırmaya geçiyoruz. Çok güzel bir ağacımız olacak.
Bu ağacı bu arada şekilleri ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi olur. Evet, biliyorum biraz zor olur. Ben de biraz az yaptım. Neden? Çünkü zamanımı iyi değerlendirmeye çalışıyorum ben. Siz yani bunu sabah ya da okulunuz olmadığı, okulunuz yoksa özellikle, korona olduğu için ben evden okul yapıyorum yani. Evet, okulunuz olmadıysa özellikle, yani yoksa kesinlikle bunu sabah yapmalısınız. Size öneriyorum. Sabah ya da öğlen gibi. Akşamlara bırakmamalısınız. Çok yap. Çünkü çok çok çok, yani ne kadar çok bir şey böyle şekil çizip keserseniz o kadar güzel olur ağacınız. Şimdi ben ağacımı yeniden yanıma alıyorum. Ve uhumu da tekrar yanıma alıyorum. Şekillerim de zaten burada. Şimdi şekillerimi ağacıma yapıştıracağım. Ben size ama öncelikle bir yer göstermem gerekiyor. Bunun şu kısmına kadar yapıştırmanızı istiyorum. Bu kısmına kadar doldurabilirsiniz. Bundan fazla taşırmamanız lazım. Şimdi ben yapıştırmaya başlayayım. Yıldızımdan başlamak istiyorum. Yıldız güneşimden diyeyim. Çünkü bu yıldız güneşe benziyor. Elim yapıştırıcı oldu. Pardon. Oho. Şimdi ben bunları hızlıca yapıştırmaya çalışacağım. Neden? Çünkü kaç dakika çektiğimi size göstermek istiyorum. Ay söyleyeceğim. Kaç dakika çektiğimi söyleyeyim mi? Tamam söyleyeyim. 11, 34, 35 saniye falan çektim yani. 11 dakika yani. Onu söyleyebilirim. Bu videoyu izlerken birazcık benden nefret edebilirsiniz. Nefret etmenizi isterim. Hem de çok isterim. Lütfen arkadaşlar kanala abone olanlar, benim kanalıma abone olanlar aboneliğini çekmesin. En üstte 3 tane, 4 tane elma yapıştırdım. Ama bir tanesini yıldız yaptım. Çünkü elmalar altı kesinlikle olmayacak gibi duruyorlar.
Hızlıca yapıştırmaya çalışıyorum yani yapabildiğim kadar. Çünkü en sonunda size göstereceğim diye videoyu kapatıp yapmıyorum. Yoksa tabii ki de videoyu kapatıp yaparım. Neden? Çünkü zamanım kalmıyor. Biliyorsunuz tabii ki de. Onca zaman ders, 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 ders. Aslında dersim az. 6 tane canlı ders yapıyorum, o kadar. Bilen var mıdır acaba benim gibi koronavirüsten dolayı canlı ders yapan? Çok kişi vardır biliyorum. Çünkü neden herkes canlı ders yapıyor? Galiba. Allah, uykum kalmadı. Çok az kaldı, merak etmeyin. Sakın videodan ayrılmayın. Tamam mı? Videoya başlayanlar ayrılmasın. Buraya kadar izleyip burada ayrılmayın sakın ha. Kıvırıyorum yani. O kadar bitik ki. Süslemeye çalışıyorum süsleyebildiğim kadar. Merak etmeyin, 2 tane kaldı. Onlar da en güzelleri zaten. Kalpler. Her yer kalp oldu. Elim oldu çok kötü hem de. Boş ver. Bitirdim. Bitti. Hemen göstermek istiyorum size. İşte böyle bir ağacınız oldu. Biraz ağır bir ağaç oldu. Duramıyor. Ama olsun, kendiniz tutabiliyorsunuz. Bakın. <laughs> Neyse. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.